Günaydın. Daha fazla konuşmadan edemedim. Sessiz bir vlog olsun diye düşündüm. Ama benim çenem çok düşük olduğu için olmaz. İlla konuşacağım. Şimdi kahvaltımı hazırladım, yapacağım. Yumurtanın kayısı olmasını istedim ama gene çok pişmiş. Aslında öğrendim. Kaynamış suyu atıyoruz. 3 dakika. Ama 2 gündür kaynamış suyu atınca yumurta çatlıyordu. Bu sefer de uğraşmayayım dedim. Direkt ben pişirdim. Yani pişti yani. Civciv çıkacak kadar pişmiş. Şuna bakın. Neyse. Yanında da portakal suyumu yaptım. Ve Netflix'ten bir şeyler izleyeceğim. Avrupa Yakası da izleyebilirim. Çok güven olmaz. Ve yılbaşı ağacını ben kurdum. Ev biraz dağınık olabilir, kusura bakmayın. Ama ben yılbaşı ağacını kurdum. Ama şey yapacağım. Çıkartıp sizinle birlikte daha kuracağım. Ya gözüme çok güzel gözüküyor. O yüzden kurdum ya. Dayanamadım. Onun için bir şey göstereceğim. Fotoğraf çekerken gördüm. Şunlar böceklenmiş. Benim final haftamda hiç salona bile uğramadım bir hafta. Hep böyle yere falan dökülmüş. Bunları çöpe atacağız arkadaşlar. Böyle böceklenmiş yani, bir çık hoşuma gitmedi bu durum. Neyse ben kahvaltımı edeyim. Sonra görüşürüz.
Evet, hazırlandım. Bir küçük işim var. O yüzden alışveriş merkezine gideceğim. Outfitimizi gösterelim. Cebimde bir şey mi var? Yok. Bir adet jean, sweatshirt, mont, çanta ve ben. Okey, şimdi gidelim. Ay, sırf bunlara bakabilmek için buraya kadar geldim. Şunun tatlışına bakın. Bu mu yoksa bu mu? Çok tatlış ya. Bu şekerlik kullanan biri değilim ama çok tatlışmış bu da. Böyle tabaklar var. Aslında yılbaşında evde küçük bir parti gibimsi bir şey vermek istiyorum kendi arkadaşlarıma. Fiyatı bu kadarmış. Bence biraz pahalı. Ama fincanların şu 35, şu da 40 lira. Bunlar da şey için çok iyi. Kaşıklık. Aa, sofraya peçetelik. Bunlar da çok güzelmiş. İçerisine gingerbread, tam gingerbreadlik ya da çikolata koymalık. Aa, şey göstereyim ama peki şu. Aa, <laughs> bu da çok tatlış. Fiyatımız 50. Şu fincanlardan birinde gözüm var. <gasps> Hayır ya bu. Karaca ne yapmış bu sene? Geçen sene bunlar yoktu. Fincanlar gene vardı ama bunlar yoktu. Bu da 30'muş. Nasıl tatlı. Bunlar da çok güzel. Happy New Year. Peki bu? Aa, ne bulduğuma bakar mısınız? Yurt dışında hep görüyordum da. Gerek de yok bence. Bunların rengi nasıl böyle oluyor? Ben her zaman buncuyum ya. <laughs> Bunların rengi nasıl böyle oluyor acaba? Karnabahar diğer şu sanırım. Alman markası çikolatalar indirime girmiş. Şu ikisi arasında kaldım. Acaba hangisini alsam? Denediniz mi daha önce Lotuslu'yu? Evet, eve yeni geldim. Hemen kendimi duşa attım. Şimdi aldıklarımı göstermek istiyorum. Bir adet tişört aldım. Rengi tam şeyde kamerada güzel ve arkası da böyle bir tane amca var. Kim bu tanımıyor. Bir tane hediye aldım. Onu açamayız. Ve şeyden aldım. Migros'tan bu çikolatayı aldım. Yeni deneyeceğiz. Bir tane böyle küçük süt aldım. Evde büyük vardı. Açarsam bozulur. Yarın Ankara'ya gideceğim. Bir tane de indirim vardı. Badem sütü aldım. Şimdi bunlar bu kadar. Yemek hazırlamaya geçeceğim. Çünkü çok acıktım.
Yarın gideceğim için bütün sebzeleri bitirmeye çalışıyorum ama minik minik doğruyorum ki fazlaca sebze <laughs> yiyeyim diye. Yani midemi kandırmaya çalışıyorum. Aslında nasıl marulu büyük doğrarsanız yüzey alanı büyük olacağı için böyle çiğnemek. Habire çiğneyeceksiniz. Ve hani çiğnedikçe doygunluk hissiniz artacak. Minik bitiyor. Rende yapmaktan nefret ediyorum ama bu aralarda en sevdiğim salata rendelenmiş havuç, turp ve marul. Yani gerçekten bir şey bu balık salatası var ya klasik. O yani. Bu soyacakla soymaktan da nefret ediyorum. Elim alıp gidecekmiş gibi her an. Şimdi sos olarak çok azıcık bir sirke. Çok azıcık nar ekşisi. Bu şey hakiki olduğu için, yani hakiki mi tabi bilemem de, arkasında en azından glikoz şurubu yok. Sadece nar konsantresi var. O yüzden güvenli. Diğerlerinde glikoz şurubu var. Çok azıcık zeytinyağı dökecektim. Balık yağlıydı neyse. Sumak. Olmazsa olmazımız. Ve nane. Kuru nane. Yaşı da var ama yıkamaya üşendim. Önce bunu bir karıştıracağım. Sonra kenarda şey yaptığım, haşladığım makarnalarımı ekleyeceğim. Şimdi burada yıkayıp, haşlayıp süzdüğüm makarnalarımı ekliyorum. Biraz fazla haşlamışım videoyu çekerken. Göremedim ne kadar döktüğümü. Tam de ton balıkımızı elimizi kesmeden açıp ekleyeceğiz. Okey. Fıçık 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 yapalım, birazcık parçalayalım. Çok az bir hardal ekleyeceğim. Balığa hardal yakıştırıyorum. Aslında acı sosum olsa acı sos da eklerdim. Ama ve lakin almıyorum eve çok tüketirim diye. Çünkü bir günde o küçük tüpler var ya, onların hepsini bitiriyorum yani. Böyle bir durdurulamaz bir tipim. Okey, şimdi içeceğim de burada, onu da alıp gidiyorum. Aynen şu şekil. <laughs> Bakın. Görünüyor mu? Gene görünmüyor. Ev çok karanlık. Evin her yeri cam ama ev karanlık ya. Şöyle her şeyi kucağıma aldım. Oturacak yer seçiyorum kendime. Güzel bir konum buldum. Evet şimdi.
Evet, yerime yerleştim ve kulüp izleyeceğim şimdi. İlk bölümdeyim. Birçok kişi beğenmemiş ama bilemiyorum. Belki beğenirim. Neyse şunu bir gömeyim. Evet, şimdi hiç acıkmasam da canım sahlep istedi. Bunu içeceğim dedim ya. <laughs> Sabah uyanır uyanmaz dedim. Akşam bir sahlep konuşmadım içeceğim diye. Yes. Ah, buğulandık bir dakika. Okey. Şimdi bunu bir de şey bu. Bu tarçınlıklarla benim derdim ne acaba? Normali aldım dökülmüyor. Diğerinden de dökülmüyordu. Neyse. Canım tarçınlı şey isim. Ha bir de şey almıştık ya, durun. Peki patilerim. <laughs> Düşüyorum, ne yapayım? Şunları almıştık ya, bunu deneyeceğim. Arkasında eser miktarda yer fıstığı falan yazıyor da. Yani bir tanesini yiyeyim, kaşınmam. Kaşınırsam da artık misafir vesaire yer. Yes. Sahlebimi de aldım. Vaziyete geçtim. Tam filmim de bana tam uygun. Evde tek başına <laughs> bunu izleyeceğim. Biraz kafa dağıtırım. Sonra da valiz vesaire hazırlayacağım.